Ondan gelsin, aynı gün ondan gelsin. Haydi gelsin, aynı gün ondan gelsin. Ondan gelsin, ne zaman istersen gelsin. Haydi gelsin, ne zaman istersen gelsin. Ondan gelsin, sen iste ondan gelsin. Haydi gelsin, sen iste ondan gelsin. Sen iste ondan gelsin.
Ondan gelsin.
Peki Amerikan piyasalarında da 900 milyar dolarlık bir para beklentisi vardı piyasaların içerisine. O beklenti de sanki Trump'ın önünde bekliyor. Yani Trump hiçbir şey yapmıyor dediğiniz gibi şu an öyle hani koydum gitti şeklinde sanki davranıyor.
Trump hala başkanlığı geri alabileceği düşüncesinde. Yani hakikaten akli dengesi konusunda benim sorularım var. <laughs> Bunu Amerika'da söyleyebilir miydim? Evet, söyleyebilirdim.
Söylerdiniz.
Ama bu cümleyi Türkiye'de bir devlet adamı hakkında kurabilir miyim? Yok, kuramam. <laughs> Onu kapattıracağım. Burayı da kapat. Onun için Amerikan Cumhurbaşkanı'nın akli dengesi bozuk diyebilirim herhalde.
Evet, evet.
İkincisi, bu Georgia'da senato seçimleri var. Onları kazanmak için sürekli olarak oraya gidip geliyor ama sorun yalnız Trump değil. Bu 900 milyarlık teşvik paketi Amerika için çok önemli. Çünkü yıl sonunda 12 milyon insanın işsizlik sigortası bitecek. Ve bu insanlara para yok.
Evet.
Yani eyaletlerde bütçe kalmadı. Dolayısıyla Amerika çok kesik bir resesyona girebilir. Bu da bütün dünyayı etkiler.
Etkiler.
Mesele şu, yalnız Trump değil, Senato'da da Cumhuriyetçiler bu konuda bir uzlaşmaya varmış değil. Yani gerek Türk basınında direkt İngilizceden çevrilerek, gerek yabancı basında bir teşvik paketi heyecanı yaratılıyor ama şu anda ortada kotarılmış hiçbir şey yok. Bu seneye de kalabilir, Biden'ı da bekleyebilir. Umulandan çok daha da düşük olabilir. Açıkçası lafı S&P 500'e veyahut da Dow Jones'a getirirsek paranın böyle bol olduğu ortamda bu piyasa düşer demek kolay değil. Ama eğer düşecekse işte bu Şükran Günü bitti, şimdi Noel'e gidiyoruz. O dönemde şöyle bir kar realizasyonu yapılması. Çünkü bütün fonlara tabii muhasebe defterlerini kapatıyorlar. Yani seneyi çok karlı bitirecekler. Hani daha fazla risk almak istemeyebilirler. Dolayısıyla orada da çok kaygan bir zemine giriyoruz. Altından çok ciddi bir kaçış yaşandı. Çünkü insanlar risk almaya başladılar. Ben altın dolar korelasyonundan çok altının güvenli liman vasfını kaybettiği için değer kaybettiğini düşünüyorum. Bir de tabii çok kar ettiler. İnsanlar yani normal bazıları %20'ye stop loss veyahut da işte ne koymuşlarsa orada kesiyorlar.
Ben yavaş yavaş altın alınması düşüncesindeyim. Yani 6 ay içinde en iyi kazandıran yatırım araçlarından birisi olacağı düşüncesindeyim. Çünkü önümüzde iki tane senaryo var. Birincisi S&P 500'ü satın aldığı senaryo. Her şey çok güzel olacak. İşte 3 ay içinde bu salgın bitecek ya da artık yani çok hani endemik ve zararsız bir hale gelecek ve dünya normal hale gelecek. O zaman bu kadar basılan para enflasyonist olur. Ve Fed ve Avrupa Merkez Bankası da bir süre daha enflasyon, faiz arttırmaya cesaret edemediği için yüksek enflasyonda altın ve konut gider. Bu birinci senaryo. Burada altın karlı çıkıyor. İkincisi tam tersi. Farz edelim her şey yanlış gitti. Aşı olanlar havlamaya başladı. <laughs> Kedi kovalamaya başladı. Yani basit bir şey. İnanın yani kötü olarak hani daha kötü şeylerden bahsetmiyorum. Night of the Living Dead filmini hatırlayanlar bilir ne demek istediğimi. O zaman da dünya çok derin bir resesyona girecek ve iflaslar başlayacak. Yani borç krizleri başlayacak. O zaman da altın tabii değerini kaybetmeyen, yani şirketlerin battığını, ülkelerin borcunu ödemekte zorlandığını duysanız para cinsi şeyler, kağıt mı tutarsınız, altın mı tutarsınız? Ben altın tutarım.
Altın tabii ki.
Dolayısıyla iki ucu karlı değnek diyorum. Yani sabırlı olmak lazım. Yani çünkü önümüzdeki 1-2 ay hakikaten şu bir ay en azından, yani Joe Biden iktidara gelinceye kadar ve Brexit çözülünceye kadar çok garip ve değişik şeyler olabilir. Şu anda alanlar bence Haziran'da bize teşekkür ederler ama yıl sonunda küfür de edebilirler, onu da söyleyeyim.
Tabii bir de benim mesela piyasada bizim gibi program yapan arkadaşlar var. Çok saygı duyuyorum emeklerine ama böyle çok manipülatif şeyleri de var. Yani hareketler de var. Mesela dolar 14 olacak, 15 olacak. Yani öyle olunca daha mı inandırıcı oluyor? Daha mı böyle bir reyting alınıyor? Ya da daha mı çok talep olunuyor? Peki olmadığı zaman bu insanlar ne diyorlar? Ben hani takip etmiyorum çünkü sinirlerim bozuluyor.
Evet. Ya ben bu insanlar meslektaşlarım, bir şey söyleyemem ama şunu söylemek isterim. Ben de dahil hiç kimseden dolar ya da borsa hakkında yatırım tavsiyesi almayın. Çünkü hakikaten bu işi biz kendimize saklardık.
Tabii.
Ben keriz miyim milletle bedava paylaşacağım? Bu arkadaşlar <laughs> abi tabii yani gider milyoner olurdum ya. <laughs> Yani New York'taki mansiyonumdan şey yapardım yayını.
Bu işi yapardık böyle.
Yo yine yapardım seninle. Seni çok seviyorum.
Yapardık yapardık.
Şimdi yani <clears throat> bakın çok basit bir hesap var aslında. İnsanlar bunu yapsalar çok da fazla yanılmazlar. Önümüzdeki 12 ay enflasyon ne olur? %12 diyelim. Örnek olarak herkes kendi kafasındaki rakamı koysun.
Tamam.
Bir de bunun üzerine işte Türkiye risklidir, parası değer kazanırsa ihracat düşer filan. Bunun üzerine bir %3, %4 koyalım. O da kendisi size kalmış. Yani Türk lirası her sene dolara karşı %12 ile 15 arasında değer kaybetmeye mahkum. İşte bugünkü kurdan hesaplayın.
Ve size bunun üzerinde faiz veriyorlarsa dolardan çıkın. Dolar 12, 13, 14 lira, 15 liraya gider mi? Şimdi bunun ekonomik ya da finansal ya da teknik analiz olarak yapılabilecek bir hesaplama olmadığını düşünüyorum. Bu bilemiyorum, onları ben de izlemiyorum. Şu olabilir, yani kafanızda bir kriz senaryosu vardır. İşte bir yandan Avrupa vuracak, bir yandan Amerika vuracak, halk bankalara yığılacak. Bunların hiçbirinin gerçek olduğunu söylemiyorum, yanlış anlamayın. O zaman gider çünkü Merkez Bankanızın rezervi yok. Tutamazsınız parayı. Yani hiperenflasyona kadar gider. Ama bu şekilde senaryo kurulmaz. Ve yani ben bunun gerçekçi bir tehdit olduğunu zannetmiyorum. Zaten bütün bu konularda yapılacak en basit şey, işte 100 liranız varsa bunun 40'ını dolara, 40'ını TL'ye, 20'sini de altına, bitcoin'e, şuraya buraya koyun. Birisinden kaybederseniz ötekinden kazanırız. Ve zaten dikkat ederseniz Türk milleti de böyle yapmış. Bankadaki tasarrufların yarısı döviz, yarısı TL. Dolayısıyla millet olarak devalüasyondan kaybetmiyoruz. Tasarruflarımız açısından konuşuyorum tabii.
Tabii tabii.
Bu çok basit bir strateji yani. Uğraşmaya gerek yok.
Aslında hesaplamayı gösterdiniz, öğrettiniz. Herkes, bu çok basit bir hesap. Bu hesabı herkes yapabilir. Ona göre de herkes kendi kararını kendisi verebilir. Ben de Atilla abiye aynen katılıyorum. Kimsenin sözüyle yatırım yapmayın bu anlamda. Yani düşecekmiş, yükselecekmiş, şu olacakmış, bu olacakmış sözüyle değil. Kendi aklınızla, öngörünüzle yapmaya gayret edin. Zaten bu arkadaşlar <laughs> biz de dahil olmak üzere bunu çok iyi bilseydik şu anda ben de burada debelenmezdim yani. İnanılmaz lüks, böyle konforlu bir ortamda yayın yapardım ya da yani bu kadar çok böyle yokluk içinde bir şekilde.
Aynen. Ha. Aldıktan sonra söylerdim. Aldıktan. <laughs> Şeyi konuşabiliriz yani. Dolar endeksi herhalde bir süre daha değer kaybedecek. Yani evet.
Ha evet evet, bu önemli.
Yani aslında ben bunun için ortaya konulan ekonomik ve siyasi gerekçeleri kabul etmiyorum. Ama öyle bir ivme var ki yani herkes doları açığa satmış. Dolayısıyla dolar düşmeye devam edecek. Herhalde bir yani %10, %20 kadar dolar endeksi değer kaybeder diyenler var. Ben bunu inandırıcı bulmuyorum. Çünkü böyle bir şey olursa Amerika'da çok ciddi bir enflasyon sorunuyla karşı karşıya kalırsınız.
Evet.
İthal mallar vasıtası değil, petrol 80 dolara kadar çıkar. Ama bir %5 daha değer kaybedebilir. Bunu şey yapıyorum. Yani en azından Biden'ın gelmesine daha 50 gün var. 50 gün boyunca dolarda açık pozisyon tutmanın makul olduğunu düşünüyorum. Dolar gerçekten ortalamada 6 yıl süren bu uzun vadeli ayı pazarına girdi mi onu çok ciddiye alamıyorum. Özellikle Avrupa'nın sorunlarını gördüğümüz zaman.
Ondan gelsin, aynı gün ondan Haydi gelsin, aynı gün ondan gelsin, ondan gelsin. Ne zaman istersen gelsin, haydi gelsin. Ne zaman istersen gelsin, ondan gelsin. Sen iste ondan gelsin, haydi gelsin. Sen iste ondan gelsin, sen iste ondan gelsin.
Ondan gelsin.